Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu video çok ani bir video oldu. Bir anda aklıma bu video, bu konu geldi. Çünkü ben de şu anda çalışıyordum ve hemen dedim ki bir şeyler çekmeliyim. Ders çalışmakla ilgili, uzun süre masa başında çalışmakla ilgili bir video çekmeliyim dedim. Şu anda biliyorum ki tam böyle okul dönemi, vizelerinizin, finallerinizin olduğu bir dönem, sınavlarınızın olduğu bir dönem. Üniversite sınavına hazırlanıyor olabilirsiniz. Üniversitede bir sunuma hazırlanıyor olabilirsiniz. Her nerede olursa olsun işin ucunda çalışmak varsa e, mutlaka bu dediğim şeyleri uygulamanızı sizlere öneririm. Aslında şöyle, ben ders çalışmayı ve çalışmayı çok seven bir insanım. Masa başında oturup saatlerce istediğim, ilgimi çeken konular üzerine çalışabilirim. Ben lise zamanlarında nasıl ders çalışırdım? İlk öncesinde onu anlatacağım. Böyle bir masam vardı şu anki gibi ee, ama o masayı genellikle kullanmazdım. Bir koltuğa oturup önüme küçük bir e, masa alıp e, kendimi bir öğretmen konumunda e, konumlandırırdım. Yani öğretmenmişim gibi. E, ve daha sonrasında ders notlarımı açıp hiç yazmadan, hiç yazmadan onları ilk öncesinde bir okuyup, anlayıp daha sonrasında onları nasıl anlatabileceğimi kafamda böyle oluşturup sonrasında ayağa kalkar o notları tek tek anlatırdım. Böyle ki anlatmak gerçekten o kadar çok ileriki zamanlarda bana kapı açtı ki hem iletişim anlamında, hem konuşma anlamında, hem de ders çalışma anlamında. Yani eğer ki o konuyu, hala öyleyim bu arada, o konuyu eğer anlatmazsam mümkün değil benim onu ezberleyebilmem ya da öğrenebilmem mümkün değil. Bu yöntemim sadece lisede değil, üniversitede de aynı şekildeydi. Üniversitede de yine kendi odama geçer, yurtta kalıyorsam da yine boş bir oda bulur, oraya geçerdim. Üniversitede altını çizerdim ya da mesela çok önemli şeyleri şöyle bir şeye yazardım. Böyle tek tek hani unutmayayım diye notlar alırdım küçük küçük ama bütün metni, örneğin sayfalarca bir kitap var ve o kitabın özetini sizden istiyorlar ya da o kitaptan öğrendiğiniz şeyleri sizden sınavda istiyorlarsa o zaman şunu yapardım. Çok önemli şeyleri dediğim gibi şöyle küçük küçük e, kağıtlara yazardım. Altını çizerdim ve daha sonrasında o kitap için küçük küçük notlar alırdım, çıkarırdım. Yani böyle A dört kağıtlarına bazen yazardım. Hem A dört kağıtlarım olurdu hem de sınav öncesinde tekrar için küçük kağıtlarım olurdu. Onları tekrar eder, A dört kağıtlarını da okur okur anlatırdım. Karşı tarafa anlatıyormuş gibi. Ama ezber değil. Ezberden her zaman kaçındım ve ezber yapmaktan her zaman çok korktum. Ezberlemiyordum. Oradan anladıklarımı, yani o A dört kağıtına ne yazdıysam oradan anladığım her şeyi anlatırdım. Fazlasıyla anlatırdım. Hatta anlatırken aklıma Birkaç örnek gelirdi. O örnekleri de anlatırdım. Kafamda daha net cümleler oluşurdu. Kafamda daha net oluşurdu o konu ve bu da benim daha hızlı öğrenmemi sağladı her zaman. Aynı zamanda çok büyük unsurlar ve etmenler var. Yani dikkat dağınıklığını yaratan ve özellikle böyle dikkat dağınıklığı şikayetlerinden yakınıyorsanız işte o zaman dikkat etmeniz gereken de çok mühim şeyler var. Uyaranlar şunlar. Örneğin bir kardeşiniz var, sürekli odaya girip çıkıyor ya da sürekli odaya birileri girip çıkıyor ya da sürekli telefonunuzdan, WhatsApp'tan dın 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 diye bir sürü mesaj geliyor. Ya da sürekli Instagram'a bakma ihtiyacı duyuyorsunuz ya da birinden mesaj bekliyorsunuz ve aklınızın bir köşesinde ay ne zaman gelecek, nasıl olacak ya da bugün ne yemek yapsam deyip duruyorsanız o zaman işte o uyaranlar sizin hem ders çalışmanızı hem çalışmanızı, her ne yapıyorsanız onu engeller. Yani çalışmanızın önüne engeller koymayınız. Mesela benim çalışma masamda şurada bir araba var ve ben bazen gerçekten bu arabayla böyle bakıyorum, inceliyorum falan. Bu benim dikkatimi dağıtıyor. O zaman ben bunu kaldırmalıyım. Ee, özellikle böyle çalışma masasında e, ben şu an ders çalışmadığım için e, çok fazla önem vermiyorum ve bazen burada çalışmıyorum gerçekten. E, o yüzden ama siz ders çalışacaksanız, sınavlara hazırlanacaksanız e, ya da çok önemli bir sunumunuz var, ona hazırlanacaksanız e, benim masamdaki gibi böyle aksesuarlarınız falan varsa kaldırın derim. E, sizin çünkü dikkatinizi dağıtacaktır. Sadece bir bilgisayarımız olabilir ama o da bilgisayardan çalışacaksak olabilir. Lisedeyken de üniversitedeyken de bilgisayardan çalışmayı hiç sevmezdim. Hatta şu anda da bilgisayardan ders çalışmaktan nefret eden bir insanım. Çok fazla uyarıcı var, çok fazla dikkat dağınıklığı yaratıyor, çok fazla göz yoruyor. O yüzden bilgisayardan ders çalışmayı hiç önermiyorum arkadaşlar. Biliyorum dijital bir dünya, dijital her şey dijital. Notlarınız belki bu dijitalde ama eğer ki bir yazıcınız varsa çıktı alabilirsiniz ya da farklı yöntemler deneyebilirsiniz. Notlarınızı A dört kağıdına çıkarıp sadece notlarınızı çalışabilirsiniz. Not kısmında, not çıkarım kısmında bilgisayardan yararlanabilirsiniz. Ama eğer o notları gerçekten öğrenmek, bilmek, aklınızın bir köşesine kazımak istiyorsanız o zaman ben derim ki bilgisayarı ortadan kaldırın. Çünkü bilgisayar çok ciddi bir uyarıcıdır. Aynı zamanda e, sakın ama sakın ders çalışırken müzik açmayın. O da çok büyük bir uyarıcıdır. Ee, öğrendiğinizi zannedebilirsiniz, çalıştığınızı varsayabilirsiniz fakat bu gerçekten böyle olmuyor. Öğrenirsiniz ama öğrenmenizin kalıcılığı çok ama çok az olur müzik dinlerken. O yüzden müzik dinlemeyi en azından ders çalışırken, ders çalışma esnasında E, kesebilirseniz sizin yararınıza olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda şöyle bir masama bakıyorum. E, farklı farklı objeler, çok renkli kalemler kullanmamanızı öneririm. Bir iki tonda kaleminiz olursa onlarla da altını çizmek için kullanırsanız çok daha iyi olur. Çünkü renkli şeyler, özellikle parlayan şeyler dikkat dağıtır, dikkat çeker. Şöyle söyleyeyim, bunu yaşamış olan birisi olarak çevremizdeki uyarıcıları bazen fark etmiyor olabiliriz. Hatta o bizim dikkatimizi çekmiyormuş gibi gelebilir. Çünkü hayatımızın rutininde artık çok renkli şeyler, çok canlı şeyler, televizyon, bilgisayar, bunlar o kadar renkli, o kadar canlı ki e, hayatımızın içerisinde bulunuyor ve biz bunların varlığını zaten kabullendik. Çalışma odanız varsa sade olmasını isterim. Tablolar, e, çok parlak objelerin olmamasını isterim. Çünkü e, onlar da bir uyarıcıdır. E, en azından şöyle söyleyeyim, siz öğrendiğinizi düşünebilirsiniz ama öğrenmenin kalıcılığı çok önemlidir. Öğrenmek, evet, o an öğrenirsiniz, sınavdan yüksek alabilirsiniz ama öğrendiğiniz şeyin kalıcı olması sizin bir, bir yıl, iki yıl, belki on yıl sonrasında işinize yarayacaktır. Öğrendiğiniz şeyler kalıcı olsun. En azından bunca yıl okumanın, eğitim görmenin avantajını yıllar yıllar sonrasında yaşayın istiyorum. O yüzden kalıcı bir öğrenme için uyarıcıları ortadan kaldırıyoruz. Aynı zamanda Ee, örneğin kalem tıraşınız yok ya da kaleminiz yok. Ee, ucum biterse kalkar alırım demeyin. Benim amacım sizi masanın başına oturtup bir daha oradan kaldırmamak. Çünkü ben odama girdikten sonra yaklaşık üç saat sonra çıkan biriydim. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişir. İhtiyaçlarınız olduğu takdirde bir saatte bir kere çıkabilirsiniz. Kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Örneğin iki saat bunu yaparsam işte bir dondurma yiyeceğim ya da iki saat bunu yaparsam çıkıp bir yürüyüş yapacağım ya da üç saat bu dersi çalışırsam yarın arkadaşlarımla buluşacağım gibi kendinize küçük ödüller koyabilirsiniz. Ödül olması şart değil. E, istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Bir dizi, bir film izleyebilirsiniz. E, bu kişiden kişiye zaten siz bunu bilirsiniz. Ne istediğinize göre değişebilecek faktörler. Ders çalışırken mümkünse telefonlarımızı başka bir odaya koyalım, başka bir yere koyalım, sessize alalım. Sürekli ses çıkaran, dikkat dağınıklığı yaratan saatlerden uzak duralım. Şayet soru çözüyorsanız bir saat alabilirsiniz odanıza. Ee, küçük bir saat, o da masanızın üstünde durabilir. Ses çıkarmaması tercihimizdir her zaman. Ders çalışmak güzeldir. Ders çalışmak e, zor değildir. Bir işkence değildir. Hiçbir zaman kötü bir şey değildir. İlham geldiği sürece, ilhamınız olduğu sürece, hedefleriniz olduğu sürece, yapmak istediklerinize ulaşmak için ders çalışmaya gerek duyacaksınız. Hayatınızın her neresinde olursanız olun bir şeyler mutlaka çalışacaksınız. Ben de çalışıyorum, siz de çalışacaksınız. Yine Çalışacağız. Her zaman çalışacağız. Çalışmak çok keyifli bir şeydir. Ve aynı zamanda ders çalışmak lisede ya da üniversitede daha da keyiflidir. E, şöyle bir şey görüyorum yakın zamanlarda, vize haftasıydı ve vize haftasında herkes çok ders çalışıyordu. Fakat e, çok e, yorgun olduklarını, böyle bıkmış olduklarını gördüm. Ama vize haftasında ya da sınavlardan önce hemen böyle iki üç gün önceden çalışırsanız o ders çalışmak size işkence gibi gelecektir. E, kendinizi kötü hissettirecektir size. Sabahlara kadar ders çalışmanıza gerek yok. Günlük düzenli olarak bir iki saat ders çalışsanız zaten e, o sınavlardan yüksek alacaksınız. O yüzden kendinizi bu kadar yormayın diyorum. Vize haftalarında ya da final haftalarında da ders çalışmayı bir hafta öncesine bırakmayın. Ya da hatta bir hafta öncesi demeyeyim de bir gün öncesine bırakmayın. Çünkü e, ders çalışmak o zaman keyifsiz bir hale geliyor. Haftalar öncesinden çalışarak, konuları bilerek ilerlerseniz işte vizeden önceki ya da finalden önceki gün sizin için çok güzel geçecektir. Hiç stresli ya da kaygılı geçmeyecektir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Her ne olursa olsun çalışamamış olabilirsiniz sınavlarınıza. O konuyu bilmiyor olabilirsiniz. O konuyu anlamamış olabilirsiniz. Sınavdan düşük almış olabilirsiniz. Bence hiç üzülmeye gerek yok. Ben şunu çok iyi anladım ki ders çalışmak elbette çok önemli ama önemli olan şey sizin ne kadar şeyi öğrenmiş olduğunuz, ne kadar genel kültürünüzün gelişmiş olduğu, ne kadar çok şey bildiğiniz, empati duygunuz, iyi niyetli bir insan olmanız, imajınız, kendinizi nasıl anlatabildiğiniz, bunlar çok çok daha önemli. Evet, sizlere bugün ders çalışmanın yöntemlerini anlattım. Kendim nasıl ders çalışıyorum, ders nasıl çalışılmalı, nasıl yöntemler varmış, nasıl yollar varmış, onlardan biraz bahsetmeye çalıştım. Umarım sevdiğiniz bir video olmuştur. Video önerilerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız diyorum efendim. Hoşça kalın.